Şimdi arkadaşlar, belge haline gelmesi zaman standardını, standart zamanları, başarma standartlarını ilan etmek ve bir belge haline getirmek demektir. Buradaki bu açıklama nedir? Bu süreler hakkındaki dokümanlar olmayan bir işletmeye rasyonel bir işletme denemez diyor. Peki geçen sene bakalım, parmak kaldırsın bana birkaç arkadaş. Ben rasyonel bir işletme neleri halletmiş bir işletmeye rasyonel işletme denir diye 4 kelimeyle sınav sorusu haline de getirdim. Aklınızda iyice perçinlensin diye. Rasyonel işletmede arkadaşlar neler vardır? Hangi şeyler gerçekleşmiştir? Söyle bakayım en öndeki delikanlılar siz. İnegöl'lü. Sokaklarda değil, bende ol. Ne konuşuyoruz son anda? Rasyonel işletmeyi rasyonel yapan şeyler nelerdir? Geçen sene ekonomiden ben bir tanesini söylüyorum. Sadeleşme, sadelik varsa, mahir işçi kullanma. Hatırlıyor musun? İşte öyle tepki ver. Sadeleşmiş ve mahir işçi kullanıyor. Makinalaşma olmayan bir işletmeye, İnegöl'le sen mobilya fabrikalarını falan biliyorsun. Makinalaşma olmayan bir işletmeye bir rasyonel işletme denir mi bugün arkadaş? Denmez. Dördüncüyü siz söyleyin bakalım neydi? İşletmeyi rasyonel yapan şey? Bravo. Standartlaşma. Standartizasyon varsa o işletmede, o işletmeye rasyonel işletme denir. O halde burada da diyor ki, dokümanları olmayan bir işletmeye rasyonel bir işletme denemez diyor. Geçen